Yine bir rekor gelir mi? Yine bir rekor.
Evet, gördüğünüz gibi zaten
Bunu da aldık beş. Arda Turan gel buraya.
yirmi kademe Moem yapmış oldum.
altı. Son dört kişi. Hadi oğlum alacağız, vallahi alacağız.
Ondan sonra arkadaşlar buraya lütfen bakmayın.
Rekoru tekrardan kıracağız. İnşallah orada şu an birileri savaşmıyordur. Arkadaşlar kim bilir neredeler?
Ama bu X'i bizim kulübümüze katılıp bu veledoğlu velede küfür edin.
Bir an önce bulmam lazım. Tamam. Şurada Frank var. Frank ne oldu?
Neden? Çünkü yarım saattir bana karışı.
Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar hayır.
Karışı yalnız.
Arkadaşlar hayır. Aa, aldım onu. Öleceğim, öleceğim. Yemin ediyorum öleceğim.
Bakın bu bir de bunun kardeşi veled olan.
Of tamam. Frank'i de aldık. yedi kişi öldürdüm. Arkadaşlar vallahi bir an öleceğim zannettim.
Bakın iki saat önce girmiş.
Vallahi billahi gelecek mi? Sal oğlum bana bunları da aldım.
Ee, bu iki göt...
İmparator herkesi öldürdü.
<laughs> Neyse.
Maçtaki herkesi ben öldürdüm.
Neyse neyse.
Of of of. Gol attık.
Sıradaki yirmi rank olacak karakter Daryl.
Mükemmel bir maçtı arkadaşlar. Bunu Colt'la daha önce yapmıştık ve tekrardan yaptık.
Oğlum ben niye böyle konuşuyorum amın?
Herkesin kelleyi uçurduk. Şöyle eğlenceli bir nasıl olur?
iki bin altınım da olsun söz veriyorum size bu kostümü alacağım.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on beşinci rütbeye ulaştık. Şimdi oyun modunu değiştiriyoruz.
Ama şimdi beş yüz kupanın altına düştüğü için Mom, Moem onu kasacağım.
Çift hesaplaşmaya geçiyoruz. Arkadaşlar çift hesaplaşmaya geçmeden önce ben bir şey fark ettim. Öncelikle şu ustalık ödülünü bir alalım. Bakın şimdi size de göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir tane beş tane efsane serisi gelmiş.
Bundan sonra da bir ellik sadece Edgar, Edgar gireceğim.
Of of of. Kutuları açmaya oynuyoruz arkadaşlar.
Edgar aslında desek daha mantıklı olur.
Bir de buradan bir karakter varsa var ya, ben deliririm deliririm.
Arkadaşlar siz bana eğer böyle Edgar main, gay falan derseniz.
Şöyle birinciye başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Edgar'ı yanlışlıkla kastım.
Birinci olacak diye düşünüyorum. Bizim ismimiz İmparator olduğu için efsanevi başlayan harfine tıklıyoruz.
Malım herhalde. Arkadaşlar yanlışlıkla kasarak yaptım.
Ne verdi?
Nasıl yaptığımı babaannem de bilmiyor.
Şine'nin yıldız gücünü verdi. Bir de en kötü yıldız gücünü verdi. Yazıklar olsun. Bir tane daha açıyoruz.
Ha, niye böyle dedi?
Burnuna tıklayalım bu sefer.
Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum ama bu arada ya bu kostümü almamı istiyorsun?
Abi bu sefer de B'ye yıldız gücü verdi. Bu sefer arkadaşlar A'sına tıklayalım.
Bu kostümü yoksa Daryl'ın,
<laughs> Abi Emzi yıldız gücü verdi. Oğlum bana yıldız gücü verme. Kostüm ver, karakter ver.
ya bu ne alakamın?
Şimdi arkadaşlar içine tıklayalım.
Bu kostümü.
Siz de hemen bir su için arkadaşlar.
Bakın ikisinden birini lütfen seçin. Oha.
Bakalım ne çıkacak. Abi yine yıldız gücü verdi ya.
Neyse arkadaşlar o zaman Mua ile maçımızı girelim.
Sanki arkadaşlar böyle efsane kutusu değil de yıldız gücü kutusu gibi olmuş. Tamam, rastgele bir yere tıklayalım artık. Ne verecekse versin. Yine yıldız gücü verdi. Arkadaşlar sağlık olsun diyelim, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar buldum.
Ve yanımıza sniper aldık. Biliyorsunuz sniper bizim arkadaşlar sniper olmazsa olmaz.
Oo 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 man. Ben de elmasım bu arada.
Çift hesaplaşmamıza başlayalım. Arkadaşlar bakalım ikimizin uyumu nasıl olacak?
Bir önceki sezon olduğu için.
Kazanabilecek miyiz?
Hatta aşamalı da kasarız birazdan.
yirminci rütbe yazıyordu arkadaşlar. Tekli hesaplaşmaya geri döneceğim.
Altın bir yaparım.
Şimdi yirminci rütbeye kadar çift hesaplaşmaya gidelim bakalım. Çift hesaplaşmada nasıl olacak?
Amına.
Ondan sonra biz yine tekli hesaplaşmaya geri döneceğiz.
Gel lan buraya bitch.
Tek başımıza mücadele devam.
Ya nasıl da ölmez? Değmez.
<laughs> O Kit ne yapıyor?
Neyse. Arkadaşlar şimdi ilk önce size nasıl goller attığımı göstereceğim.
Abi Kit beni öldürdü ya. Kit'ten nefret ediyorum arkadaşlar. Gerçekten Kit'ten nefret ediyorum.
Evet.
Ah ben buradayken bak o Kit'e ne yapacağım?
İlk maçtan direkt güzel bir ananın amına bu.
Şu ultiyi multiyi bir doldurayım, bir şeyler yapayım. Tamam, ultiyi doldurdum. Çak gel buraya, üstüne atladım.
Güzel.
<laughs> Gel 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 Kit gel. Sıkıştın arkadaşlar. Şu kiti almamız lazım.
Evet al, attım golü.
Süper. Kiti de aldık. Vallahi ben şuradan kaçıyorum. Oo.
Aa, oğlum bu ekran beni çok kaydırıyorum.
Tamam, aşamamız yükseldi. Ben daha hiç ölmeden buradan bir rekor alırım.
Neyse arkadaşlar bir gol atmamız gerekiyor.
Şöyle ikiye.
Şu anda karşıya gelen adamlara bakacağım ve sadece bir tanesinin beş yüz kupa olduğunu göreceğim.
Bak Cordelius'u aldım içeride. Cordelius'u, on Cordelius'u. Olduk sekiz yüz.
Çünkü arkadaşlarıyla girdi.
Aldım ben şunu buraya Lola. Bir tane sana vurayım içeride.
Evet şöyle ikinci golü de attık.
Gel gel gel.
Oğlum niye böyle yapıyorum ben?
Bunu da aldık ve süper bir şekilde birinci olduk arkadaşlar. Süper.
Arkadaşlar hesap kontrol yapmayı seviyorum.
Gördüğünüz gibi dört kişi öldürmüşüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on altıncı rütbede ulaştık.
Tam beş yüz. Bilerek ayarla. Nasıl?
Kaldığımız yerden devam edelim kimse kesmeden.
Galiba matematiğim bok gibi.
Ben bunları burada darlıyorum bayağı ama Bayağı zor arkadaşlar. Biliyorsunuz aşamaları yükseltemediğimiz için.
Buna neden bu kadar emin çıktım?
Oğlum Leon bir rahat dur.
Neyse hızlıca şu ödülümüzü açalım da. Bunun da şeyini yapayım mı diyecektim de vazgeçtim.
Tamam, Leon'u aldık. Sen beni yakalayamazsın. Sen beni yakalayacak potansiyel yok sende burada. Hop bunu da aldık.
Senin ben amın.
<laughs> Direkt takımı ortadan kaldırdım ama.
Arkadaşlar beş gün kalmış. Buna para biriktirip alayım mı?
Vallahi nasıl oynuyoruz belli değil. Ben Surge'ü bayağı sevdim.
Mal mıyım ki ben?
Buradan buraya atlayabilir miyiz?
Neyse çok da sikimde değil.
Atlayamayız. Ya gel oğlum buraya gel.
Ben bu kadar söylemem.
<laughs> Bunun üstüne de atladık, olduk on yük arkadaşlar.
Hayır.
Kesinlikle gelmesi lazım.
Evet arkadaşlar sıradaki karakterimiz Edgar. O zaman hemen hızlıca maça girelim.
Şöyle Leon'u tekledik. on bir yük olduk. Sona bir takım kaldı arkadaşlar. Motor geliyor.
Evet açıldı arkadaşlar.
Aa, duvardan geçemedik.
Ben direkt önceden gösteriyorum.
<laughs> Neyse istediğimiz gibi olmadı ama şöyle üstüne gidip bunu alalım ve kazanalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on yedinci rütbeye ulaştık.
Aa, yeneriz bunları. Umarım bir önceki sezonu göstermiyordur.
Arkadaşlar normalde ben yirminci rütbeye kadar kasacaktım çift hesaplaşmada. Ama arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim.
Ver. Ver.
Çift hesaplaşma hiç eğlenceli sarmıyor.
Versene.
<laughs> Neden diye soracak olursanız mermilerimiz aşırı yavaş olduğu için iki saatte mermiyi toparlayamıyoruz.
Ya abi gerizekalı mısın ya? <laughs> Bak arkadaşlar sakın random girmeyin.
Yani takımlarla mücadele etmesi birazcık daha zor oluyor.
Benim gibi böyle bir hata yapmayın. Ben de kötüyüm galiba.
Oynayacak aşamalar dediğim gibi gidiyor. O yüzden abi
Oğlum oynasanıza.
biz de o yüzden kendi evimize geri dönüyoruz.
Ya ne?
Dediğim gibi tekli hesaplaşma benim evim gibi arkadaşlar.
Frank senin ben.
Oğlum bak kaşınma, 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 kaşınım vallahi kaşınma.
Frank ne yapıyorsun Frank? Frank ne yapıyorsun Frank?
Arkadaşlar buraya geldik, yargıya devam abi, yargıya devam. Bakın yükleri bile almaya gitmiyorum.
Amına kodumun embesili.
Siz kapışın oğlum baba. Üstünüze
Frank senin ne? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Bunu alacağım arkadaşlar.
Frank ben Türkçeyi mi karıştırıyorum?
Yükleri bile gitmiyorum ama sadece adamın üstüne otur diye gidiyor.
Ya da Türkçe mi?
Vallahi yok ettik adamları, yok ettik. Of of of. Arkadaşlar Surge'ün dediğim gibi gerçek gücü tekli hesaplaşmada orada. Hop Spike'ı da aldık.
Ya oğlum.
Tekli de böyle abi.
Neyse.
Tuttuğunuzu kopartacaksınız. Yoksa sizin kendini kopartabilirler. Şöyle ben Byron'u sıkıştırmam lazım. Kusura bakma Byron kardeşim benim.
Ne diyorsun?
Şimdi arkadaşlar ortada bir tane on yedi ya da on ikinci olması lazım.
Abi Allah razı olsun düşük kupa. Acaba eksi kaç kötü kupa?
Vallahi ne yapacağız? Aha bir tane vurdu. Şimdi nerede acaba?
Bu isim hala var oluyor muydu amın?
Tamam buradaymış. Arkadaşlar ben bunu nasıl alacağım ya? <laughs>
Evet adamla bir sürü efsane efso var.
Allah'ım ben bunu öldürecek miyim?
Ve Mortis on iki rütbe.
Öldürecek miyim İmparator? üç bin canı kaldı abi adamın.
Ya ben siktirip gidiyorum ya.
Bir tane şuradan sektireyim, can dolduramasın. Can doldurmasını engelliyoruz arkadaşlar adamı gördüğünüz gibi can dolduramıyor, mecbur üstümüze geliyor ve kellesine sıkıyoruz.
Neyse hemen hesap kontrol. Evet. Luffy.
İşte bu oyun böyle oynanır abi. Adamların aklıyla oynayalım devam.
Aa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuzuncu rütbeye ulaştık.
Okey, okey.
Hız kesmeden devam ediyoruz. Tekli hesaplaşmada çok hızlı bir şekilde kasabiliyoruz Surge'ü. Aha bakın şimdi arkadaşlar kucağıma alacak adam.
iki yüz kupa da girmezsin be.
Ee, öldürdüm seni oğlum. Seni de öldüreyim. Gel gel gel. Bibi gel. Hop yanına geldim oğlum. <laughs> Jackie bir rahat dur. Jackie bir rahat dur. Vallahi alamazsın beni Jackie.
Ben bir şey demiyorum. Edgar'ı kasmayacağım.
Surge'le baş edemezsiniz arkadaşlar.
Çünkü
Surge gördüğünüz zaman usul usul salacaksınız. Kaan Seyit selam olsun kardeşim sana.
güzel bir karakter değil.
Kusura bakma. Seni öyle arkadaşlar.
Evet açıyorum kaydı.
Gördüğünüz gibi yirminci rütbeye ulaştık. Arkadaşlar yirmi dört saat videolarını çekmek o kadar yorucu ki var ya. Aşırı yorgun hissediyorum.
Aa, alırız bunları ya.
Konuşmaktan bile boğazım ağrıdı. Eğer buraya kadar izlediysen lütfen bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Zaten Daryl'da yirmi rütbe yapıyordum. Bunları yirmi rütbe yapıp bazı yerleri keseceğim.
Yapacağın hiçbir şey yok oğlum. Mecbur geleceksin. Şöyle emojimize basalım.
Çünkü e, problemler oldu, oluştu.
Kudur oğlum. Adamın hareketlere bak Arkadaşlar Dynamike iyi oynuyor he. Ama yapacağım bir şey yok arkadaşlar.
Acaba karşıya kaç kupa geldi? Acayip merak ettim.
Aha atlayamadı bu sefer. <laughs> Dynamike ne oldu oğlum atlayamadın paşam, ben atlarım vallahi sana.
Şimdi arkadaşlar savaş topu oynuyorsunuz ve Daryl'ınızın ultisi doldu.
Deli ya, tam deli.
İlk önce hemen ileri atlayın.
Eğlenceliydi. E'de basalım, devada basalım arkadaşlar.
Sonra ama neden?
Gördüğünüz gibi yirmi birinci rütbeye ulaştık. dört kazanma serimiz var. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar dört yükümüz var.
Arkadaşlar riske atayım mı?
üç kişi kaldı. Bakalım buradan birinci olabilecek miyiz?
Ne diyorsunuz?
Bayağı zor görünüyor durum. Hiç geliştirme alamadım. O yüzden biraz sıkıntı olabilir.
Primo'ya bağlı yapacağım. Evet.
Aha, aha yat aşağı.
Riske atmıyorum.
<laughs> Nasıl beleşe kondum gördünüz mü?
Çünkü riske atarsam büyük ihtimalle çok kötü şeyler olacak.
Dynamike'la kapışırken aldım. Of. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi ikinci rütbeye ulaştım.
Ve bu video şu an altı dakika fakat ben size on dört dakika olarak yapacağım.
yedi kazanma serim var. Devam ediyoruz.
Çünkü bu video kesin bir saat falan olacak yine.
Arkadaşlar şimdi Edgar'ın üstüne gidip Edgar'ı alacağım. Gel buraya Edgar. Tık tık tık. Allah bir tane daha, bir tane daha.
Şaka yapıyorum.
Gel buraya. Tık Allah'ım vuramadım. Vuracağım sana. <laughs> Aldım of. Yemin ediyorum sonunda aldık ama hiç bitmedi ya.
Arkadaşlar bakın e, buranın üçlüsü Primo, Grom ve Daryl.
Adamlarla kapışacağız ya arkadaşlar. Neyse durun şimdi ben elimizi bir alayım da. Gel buraya, bay bay.
E, Edgar'ı sakın seçmeyin.
Tamam arkadaşlar vallahi çarı fullledik.
Benim mallık yapmayın.
Şimdi tokatlayacağız, yok edeceğiz.
Ya Daryl yerine ya da Moe olabilir.
Çare kalmadı artık, çare kalmadı.
Moe de bura için çok iyi. Fakat bizdeki Primo'nun bin beş yüz kupa olduğu,
Hop bir üstüne atlayıp kafanı sıkarım böyle adama. on bir iki olsam bile ben seni alacağım.
bin beş yüz az bu arada şu an.
<laughs> Geliyorum Dynamike, geliyorum Dynamike.
Şaka şaka.
Aha Dynamike kendi zehirli içine attı. <laughs> Dynamike ya ne yapıyorsun oğlum? Dynamike bana cool hareket yapacağım diye öldü. <laughs> Of Dynamike öldürdün beni gülmekten ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi üçüncü rütbeye ulaştık.
Ama şöyle gel buraya Mortis.
Hala altı kazanma serimiz var. Şöyle ustalık ödülümüzü tekrardan alalım. Devam edelim hızlı bir şekilde.
Mortis main Black Soul.
Arkadaşlar vallahi kimse ortaya gelmemişti. Ben ortaya gelmeyi tercih ettim.
Ne oluyor?
Şimdi şu kutuları hızlı bir şekilde alırsam bayağı iyi olacak.
Ya ne yapıyorsun?
Ama Edgar dedi ki hayırdır oğlum dedi. Ortada birileri var.
Arkadaşlar Grom seçecekseniz e, iyi bir Gromcu olun.
Tercih ediyor buraya. Şu Edgar'la var ya tam bir zorba arkadaşlar ya. Adamların olduğu yerde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Neyse arkadaşlar oyunun başında biraz ustalık göstereceğim.
Grom main hayatımda sadece bir kez gördüm.
Ama ben oyunun sonunda onun hesabımı alırım vallahi bak.
O da benim otistik arkadaşım.
Edgar sen bekle oğlum, oyunun sonunda senin kelleni alacağım. Aa burada bir tane Edgar varmış.
Abi Grom iyi bir karakter mi ya?
Aa A F K.
Grom'un neresini seviyorlar?
Bu Edgar ne yapıyor burada? <laughs> Manyağa bak. Tamam birazcık yükseldim.
Grom mainlere yani bilmiyorum neresini seviyorsunuz oğlum Grom'un?
Hop ben de gelirim oğlum yanınıza.
Grom'un neresi iyi bu arada?
Ben de gelirim oğlum.
Güzel arkadaşlar, şansı bırakmayın.
Hop bir tane atladım Edgar üstüne gel bana. <laughs> Kapışmayı gördünüz mü arkadaşlar?
Artık ben böyle buruna ve sese başlayacağım yani.
Dünya savaşı çıktı yemin ederim. Arkadaşlar vallahi yine ortaya kimse gelmiş. Bulut bir derken saklanıyor. Sakar kaçmaya çalışıyor.
Abi ne yaptım? Heh, çıkış çıkış.
Ortaya gelen de birinci oluyor benim gibi.
Hiç çıkış dedim mi? Ah, tamam.
Baksanıza şimdi ben yine ortaya gideceğim.
on dokuz kupa girdi.
Herkesi öldüreceğim. Şunu da alayım, on yük olayım. Vallahi var ya tekleyeceğim. Yemin ediyorum karşıma çıkmayın oğlum.
Bu hesap kontrolü seviyor musunuz arkadaşlar?
Hop üstüne otururum vallahi. Nereye kaçıyor sütü?
Bu adam nasıl böyle iyi?
Of tekledim bunu da arkadaşlar, gördünüz mü?
sekiz bin Oo, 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 what's up man?
Ben ortaya gittim, gizli yükleri topladım, uçurmaya başladım. Arkadaşlar on beş yükümüz var. İki kişi kaldı şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, karşı benim düşündüğüm gibi gelmemiş. Bizden daha fazlalar gelmiş.
El Primo'nun kafasına bir tane sıktık mı aldık onu altı yük.
Ama çok da umurumda değil.
Edgar gelsene Edgar. Acaba Edgar'ı bir mermiyle öldürebilir miyim?
<sighs>
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Vallahi öldürmekten beter ettik. Şöyle üstüne de atlayalım.
Aa,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dördüncü rütbeye ulaştım ve dokuz kazanma serim var üstelik.
bu videonun sadece bir yerlerini kesip edit atacağım. Ve video dokuz dakika oldu.
<laughs> Arkadaşlar Piper'ı nasıl aldım gördünüz mü?
Neden bir yerlerini kesip atacağım? Çünkü sıkılıyorum yani.
Aha birbirlerini öldürdüler, saçmalığa bak.
Editlemeyeceğim videoyu ama bundan sonraki videoyu editleyeceğim gerçekten.
Spike. <laughs> Spike'ı da öldürdük, havada kazandık.
Güzel.
Yemin ediyorum hayatımda oynadığım en Saçma maçtı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beşinci rütbeye ulaştık.
Arkadaşlar bir dahakini arkadaşımla yaparım.
On kazanma serimiz var ama bu videonun kapanışını farklı yapacağız.
Çünkü gelen randomlar hiçbir zaman belli olmuyor.
Gördüğünüz gibi videonun kapanışını takipçilerime yapacağım.
Hatamı sik.
Herkes Surge seçti bu arada.
Güzel oldu. Tamam.
<laughs> Arkadaşlar yirmi dört saat videoları çekmesi çok uzun sürüyor bildiğiniz gibi. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız başlangıçta sıfır kupaydık.
Nasıl attım lan? Tamam arkadaşlar, havalara girmeye gerek yok.
Şimdi yirmi beşinci kademeye kadar ulaştık.
Her zaman yapıyorum. Aynen.
Eğer bu videoyu sevdiyseniz şu an ekranda çıkan iki videodan birini de izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Buraya edit koymayacağım için birazcık saçma gözükecek ama olsun.
Onlar da güzel videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.
Kendimi havalı zannediyorum. Ama hiç öyle değilim. Ya piçe verdik golü. Onu babaannem de atıyor.
Bugün hayatımda ilk defa yirmi dört saat boyunca Bibi oynayacağım. Başlangıçta sıfır kupayız.
Arkada da
Bakalım video sonunda kaç kupaya kadar çıkabileceğiz. Başta robotlar geldiği için ilk on rütbeyi hızlı bir şekilde geçeceğiz.
iskeleton diyordum onun. Neyse.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hayır, siz kötü bir oyuncuydunuz. Sizi asla kabul etmeyeceğim.
Videonun içinde size Bibi ile ilgili taktikler vereceğim.
Ben olmasam babaanne yenerdiniz onları.
Ve şu an elli yedi bin aboneyiz. Hedefimiz kısa bir süre içerisinde yüz bin abone olmak.
Bu arada düşük kupa verdiği kupalara bakıyoruz.
Eğer kanala abone olup videoyu beğenirseniz de sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler.
Arkadaşlar iki yüz doksan iki kupa.
onuncu rütbeyiz. Evet, evet, evet arkadaşlar, eğer o maç birinci olursak onuncu rütbeyiz.
Amına kodum sen kasma.
Şöyle doğduk, yanımızdaki şöyle alalım şöyle.
Abi bu ne?
Arkadaşlar bu maç herkese ne olacağız?
Oha. yirmi beş ben bile yapamadım da.
Sakız topuyla aldık.
Arkada İmparatoriye YouTube'un
Arkadaşlar gördüğünüz gibi onuncu rütbeye ulaştık. on bir kazanma serimiz var.
Bela Belası şarkısını dinlemekten başka bir şey yapmıyorum.
Bakalım kazanma serisini kaça kadar çıkartabileceğiz. on beşinci rütbeye ulaşınca Bibi'nin en güzel ve en pahalı kostümünü alacağız.
Ve yanıma gelen bu değişik...
Devam.
Abi bu kadın niye yine geldi?
Arkadaşlar bu karakter oynarken deli yürek gibi oynayacaksınız. Korkusuz oynayacaksınız.
Artık bu kadının gelmesini istemiyorum.
Çünkü bu karakter böyle oynanması gerekiyor.
Çünkü her zaman geliyor.
Bence bütün oyun modlarında çok işlevli.
Güzel ultiyle attım. Yanlışlıkla yapıyorum arkadaşlar.
Aşırı güçlü.
Nasıl yapıyorsun diyeceksiniz.
Bak şimdi yükümüzü aldık. Tık bir tane kafasına beyzbol sopasını geçirdik.
Ki beni örnek alacak hayatta kimse yok ki. Beni örnek de almayın zaten.
Allah! Ember ne kadar fazla vuruyor yakından.
Benim nerem iyi amın.
Bak şimdi şöyle gideceğim. Tık uçurduk kellesini. Abi karakter aşırı karizmatik.
Abi sen bir siktir git.
Aşırı güzel ya.
Ver.
Abi bu karakteri sevmeyen yoktur.
Şimdi şöyle bir gol.
Yemin ediyorum on numara bir karakter.
Abi tam orada duruyormuş ya.
Direkt bizim için savaş alanında. iki saat kutuları fazla uğraşamayız arkadaşlar.
Sektirerek atsaydım golmüş.
Bak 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 bak.
Oraya e, biraz zor yürürdü.
Sayıyı attık. Allah arkadaşlar o kadar fazla vuruyor.
Şimdi bu jelibon mudur, melibon mudur Nita'nın gelmesini bekliyoruz.
Allah aldım. Pearl'ü iyi vuruyor yapıyor baksanıza. Bak takım olmuşlar arkadaşlar burada gördüğünüz gibi.
Ama o gelene kadar ben bir gol atayım.
Önce bunu alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Iıı, ama ya of. Yedik ya.
Oy tek attım.
Oğlum tam streak yaptık.
Gördünüz mü komboyu? Arkadaşlar size komboyu da söyleyeceğim. Size birbirle ilgili her şeyi anlatacağım.
Primo sen benim bundan sonra kahramanımsın dostum benim.
Çok yüksek bir challenge hayatım videoda. Baksanıza on bir yükümüz var. Sona iki kişi kaldık.
Güzel aldım. Şimdi arkadaşlar eğer bir
Neredesin? Arkadaşlar Pearl var. Şimdi Pearl'e karşı ne yapmamız gerekiyor söyleyeyim. Canımız kalkanımız bir olsun.
hay yapacağın işi
Adama dalmadan önce aksesuarı basmamız lazım.
ya abi o la yüz elli bin vuruş.
Şimdi girdik yanına vurduk aldık. İmparatorla yargı vakti. Altındaki sarı yükü bak doldu, kırmızı oldu.
Adam yüz elli bin vurdu amın.
Koşmaya başladım. Piper'a selamı çaktık çaktık. Arkadaşlar bir çok kaşındı. Şu bir tane sıktık kafasına.
Biraz sert çektim ya. Umarım burnum kanamaz.
Adamlar bildiğin top gibi oynuyoruz.
Birazcık sert oldu. Ya gerizekalı niye oradan ayrılıyor? Biri mi alacak ya?
Arkadaşlar B'yi salmayacağız. Of kaç kaç kaç. Herkes bize doğru oynuyor niye?
Tamam yarrağı yediniz siz. Ne oldu lan göt?
Hop bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi aksesuarı bir daha bastım abi ben.
Göt.
Şu yükleri de aldık. Yükleri asla Salmayacaksın. Şu Dynamike kaşındı. Gel oğlum Dynamike buraya.
At şu golü.
<laughs> Aldık. Karakter çok hızlı koştuğu için herkesi yakalayabiliyorsunuz.
Soktun mu?
Bu maçı kazanırsak silahları, aksesuarları, eşyaları falan da göstereyim.
Arkadaşlar bu arada görüntülü videoyu
Of, altı bin vurdum.
bundan sonra yaparım. Ama yarın değil.
on beş yük. Bakın şimdi bir vuruşla öldüreceğim.
Yarın işim var.
Hazır mısınız?
Bayağı büyük. Yarın sabah yediden gideceğim için pek de işim olmayabilir.
Ama öldüremedik ama sıkıntı yok. Aldık. Maçlar aşırı heyecanlı geçiyor. En eğlenceli videolarımdan biri olacak.
Çünkü ben sabah yedisinde mal gibi niye video yapayım?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi on iki yük olduk.
Benim video sa- video yapma saatlerim gece on.
on beş kazanma seviyemiz var. Silahları, eşyaları, aksesuarları falan da göstereyim şöyle bir.
Ondan sonra öğlen beş.
Arkadaşlar aksesuar olarak uçamayan kılıcını aldım.
Bugün öğlen beşte yaptım da kaydı silmişim.
Eşya olarak kalkanı aldım. Yıldız gücü olarak da sayı vuruşunu aldım. Neden sayı vuruşunu aldım? Şöyle söyleyeyim. Siz bu hız veren yıldız gücünü aldığınız zaman adamların mermilerinden
Karıştırmışım. Ya abi ya, böyle mi bitecek maç?
o yüzden ben bunu tercih ediyorum. Bir eşya da alma şansım olsaydı ben buradan hasar alırdım.
Uzatmalarda biz bunları yenemeyiz ki.
Oyunumuzda bir tane daha bir var. Gel gel kapışalım seninle bibicik.
Oğlum burnumu çok sen çekiyorum, sikeceğim.
Acaba iki tane bibi aynı anda birbirine vursa ne oluyor? İkisi bir geri mi sekiyor?
Oh! Daryl Rework. Miyav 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 miyav.
Şu an Frank'le cebelleşiyorum.
Miyav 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 miyav.
Bir tane daha vurdum aldım. Girmeden önce bastık hemen şu bizi kurtardı.
Ya amına.
Bakın bu şimdi nasıl tek attığımda göstereyim.
Atsana. <laughs> Tut onu göt.
Türk kardeşimiz, ben şimdilik bunu affediyorum. Bu canım
Ya abi ya, bala bak.
var. Aa, bu da Türkmüş gerçi ama neyse, kusura bakmayın sen kardeşim benim.
Ballı, ballı. Arkadaşlar bakın.
Hiko Baba'yı salacağız. Bakalım Hiko Baba nereye kadar gidebilecek?
Lan nasıl dokuza bir?
Bulaşma. Uçururum kafanı oğlum.
Allah razı olsun düşük kupa abi.
Uçururum. Al. Her yerden bir sıkı geliyor.
Sen olmasaydın ben ne yapardım?
Ya arkadaşlar şu kaşık ben bir, ben şunu bir celladı olayım. Bir gel buraya. Adam
Neyse bu kadar da, hadi görüşürüz.